Evet, Tanrı ta Adem ve Havva'dan beri ilk vaadini Adem ve Havva'ya verdi ve defalarca da o vaatlerini hatırlattı. Bu vaat bir kurtarıcının geleceğiydi. Vaatler yaşamlarımızın birer parçasıdır, değil mi? Anne babalar çocuklarına vaatte bulunur. Şirketler, iş adamları, sendikalar vesaire herkes değişik vaatlerde bulunurlar. Çoğu yalan olsa da en çok da politikacılar vaatlerde bulunur, değil mi? Hepimiz vaat edilen şeyi beklemenin ne demek olduğunu biliriz. Bazen çok uzun bir süre beklemek zorunda kalabiliriz. Bazen de hayal kırıklıklarına uğramışızdır. Tanrı da vaatlerde bulundu ama onun vaatleri hiçbir zaman hayal kırıklığıyla sonuçlanmadı. İsa doğmadan yüzyıllar önce Tanrı meshedilmiş kişi olan Mesih'in geleceğini vaat etmişti. Peygamberleri aracılığıyla konuşarak bu kişiyi ve neler yapacağını tanımlamıştı. İsa geldiğinde bu peygamberlikleri bilen birçok kişi çok önemli bir şeyin farkına varmış oldular. İsa'nın söylediği ve yaptığı şeylerin bu tanımlara aynen uyup uymadığını baktılar ve uyduğunu gördüler birçok kişi. İsa'nın Tanrı'nın göndermeyi vaat ettiği Mesih olduğunu anladılar. Evet, Tanrı sözünü tutmuştu. İbranice'de Mesih, meshedilmiş kişi anlamına gelir. Yani meshedilmiş, atanmış, o kişi, o yetkilendirilmiş kişi anlamına gelir. Kahinler, peygamberler ve krallar Tanrı'nın kendilerini seçtiğini ve kendi için ayırdığını göstermek için göreve başlamadan önce yağla meshedilirdi. Gelecek olan Mesih, Tanrı'nın işini yapmak için Tanrı'nın kutsal ruhu tarafından meshedilecekti. O hem peygamber, hem kahin, hem de kral olacaktı. Mesih İsa dediğimizde onun gelecek olan Mesih hakkındaki peygamberlikleri yerine getiren meshedilmiş kişi olduğunu anlıyoruz. Ve bunu bildiriyoruz. Tanrı'nın Mesih hakkındaki vaatleri halkına 4000 yıl ya da daha uzun bir dönem boyunca değişik zamanlarda verilmişti. Bazıları İsa'nın yeryüzünde kurtarıcımız olarak yapacağı işi tanımladı bu vaatlerin, bu bildirilerin. Diğerleri ise onun gelecekteki sonsuz krallığından söz etmektedir. Zaman geçtikçe Tanrı Mesih hakkında gitgide daha çok, daha açık bilgiler vermeye başladı. Nerede doğacağı, nasıl öleceği, ne tür bir iş yapacağı gibi.
ayrıntılı bir şekilde vermeye başladı. Tanrı Mesih geldiğinde herkesin onun kim olduğunu çok iyi anlamasını istiyordu. Hiçbir şüphe duymadan evet bu Mesih'tir diyebilmesini bekliyordu. Mesih hakkında ilk peygamberliği kutsal kitabın ilk bölümü olan Yaratılış bölümünde görüyoruz. Tanrı ondan kadının soyu olarak söz eder. Sadece kadından, o geldiğinde o kadından doğacağını söz ediyor. Yaratılan ilk insan olan Adem'le Havva Tanrı'ya itaat ederek onun egemenliği altında yaşamak yerine isyan ederek Tanrı gibi olmak istediler. Bu onları Tanrı'dan ayırdı ve şeytana kendileri üzerinde bir hakimiyet, bir egemenlik hakkı verdiler. Ama Tanrı onlardan vazgeçmedi. Tanrı ilk atamız olan Adem ve Havva'dan vazgeçmedi. Tanrı hiçbir insandan vazgeçmemektedir. Tanrı sabrediyorsa bu yüzdendir. Ve Tanrı onları tekrar kendi egemenliğinde yaşamaları için bir kurtarıcı göndereceğini vaat etti. Tanrı şeytana şöyle dedi. Yaratılış 3:15. Seninle kadını, onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Bunu izleyen yüzyıllar boyunca Tanrı halkına kurtarıcı hakkında daha çok bilgiler vermeye başladı ve daha ayrıntılı bilgiler vermeye başladı. Nerede doğacaktı? Betlehem'de doğacaktı. Buna karşın sıradan bir insan, sıradan bir adam olmayacaktı. O sonsuz, onun krallığı sonsuz olacaktı. O her zaman var olmuştu ama bir bebek olarak doğmak üzere yeryüzüne gelecekti. Mika şöyle peygamberlik etti. Mika 5:2. Ama sen ey Beytlehem Efrata, Yahuda boyları arasında önemsiz olduğun halde İsrail'i benim adıma yönetecek olan senden çıkacak. Onun kökeni öncesizliğe, zamanın başlangıcına dayanır. İsa doğmadan 700 yıl kadar önce Tanrı Peygamber Yeşaya'ya gelecek olan kurtarıcının insan olan Tanrı olacağını göstermişti. İnsansal bir babası olmadan bir bakireden doğacaktı. Ünvanlarından biri Tanrı bizimle anlamına gelen az önce söylediğimiz ilahide dediği gibi İmmanuel olacak. Yeşaya 7:14. Bundan ötürü Rabbin kendisi size bir belirti verecek. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacak.
Yeşaya 9:6. Çünkü bize bir çocuk doğacak, bize bir oğul verilecek, yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olacak. İnsansal bir baba olmadan annesi ona hamile kalmıştı ve Bakire Meryem'den doğmuştu. İsa doğmadan 700 sene önce bildirilen, çok ayrıntılı bir şekilde bildirilen bu söz Meryem'de gerçekleşti. Bu Tanrı'nın gücü kutsal ruh aracılığıyla olmuştu. O insan olarak yeryüzüne gelen Tanrı'nın kendisiydi. İmmanuel, yani Tanrı bizimle. Yani Tanrı aramıza gelmişti. Tanrı bizimle olmaya gelmişti. Tanrı bizde olmaya gelmişti. Tanrı peygamberlere kurtarıcının kendi hayatını bizim günahlarımız için kurban olarak vereceğini de söylemişti. İsa gelmeden önce Tanrı'ya sunulan bütün hayvan kurbanları onun sembolleriydi. Gelecek olanı işaret ediyordu. Günah işleyen biri kahine öldürülüp sunağın üzerinde yakılmak üzere bir kuzu ya da bir keçi getirirdi. Bunun anlamı onlara göre gelecek olan Mesih'e işaret olarak. Tanrım, sana karşı günah işledim. Özür diliyorum ve bunu bir daha yapmak istemiyorum. Günahın cezasının ölüm olduğunu biliyorum. Bu yüzden ölmeyi hak ettim. Ama lütfen bu kurbanı benim yerime kabul et ve bağışla. Bundan sonra senin için yaşayacağım demek. Ama tabii ki hayvan kurbanları bir insan canı kadar aynı değerde olabilir miydi? Tabii ki olmazdı. Ama Tanrı hayvanların kurban edilişiyle gelecek olan Mesih'in sizin için kurban edileceğinin bir göstergesi olarak o gün geldiğinde kendinizi ona tam olarak vermeniz içindi. Evet, İsa bizim günahlarımızı bağışlamak için kurban olup kurtarıcımız oldu. Bedellerimizi, günahın bedelini ödemek için yeryüzüne gelmeye ve kurban olmaya razı oldu. Peygamberler onun ne zaman, nerede ve yakın bir arkadaşı tarafından nasıl ele verileceğini, yalan yere suçlanacağını, yargılanıp kendisiyle alay edileceğini, kırbaçlanacağını ve çarmıha gerileceğini anlatmışlardı. Evet, çarmıha gerilecekti, ölecekti ama ölümde kalmayacaktı. 3 gün sonra dirilecekti. Bütün bunlar peygamberlerin söylediği gibi her ayrıntısıyla İsa'nın hayatında gerçekleşti. İstisnasız bir şekilde.
Eski Antlaşma peygamberleri Mesih'in bizim peygamberimiz, kahinimiz ve kralımız olmak üzere Tanrı'nın ruhu tarafından meshedileceğini gösterdiler. Peygamber olarak bizim için Tanrı'nın sesi olacaktı. Kahin olarak bizim Tanrı'ya olan sesimiz olacaktı. Kral olarak bize yardım etmek ve bize yol göstermek için Tanrı'nın eli olacaktı ve bizim Tanrı'nın egemenliğinde yaşamamız için gerçek bir krallık yapacaktı. Tanrı'nın bizim için vermiş olduğu yaşam standardını gösterecek ve yaşamlarımızda Tanrı'nın egemenliğini bir kral olarak gerçekleştirecekti. İsa halka dönük hizmetine başladığında halka Mesih hakkındaki şu peygamberliği okudu. Ve onlara bu peygamberliğin, yani geçmişte peygamberler tarafından bildirilen sözün kendisinde gerçekleştiğini söyledi. Yeşaya 61, 1-2. Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir. Çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yüreği ezik olanların yaralarını sarmak için tutsaklara serbest bırakılacaklarını, zindanlarda bulunanlara kurtulacaklarını, Rabbin lütuf yılını, Tanrımızın öç alacağı günü ilan etmek, yas tutanların hepsini avutmak için beni gönderdi dedi İsa kürsüye çıktığında. İsa doğmadan 1400 yıl kadar önce yaşayan büyük bir peygamber olan Musa şöyle demişti. Yasanın tekrarı 18-15'te okuyoruz. Tanrınız Rab size aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak, onu dinleyin. İsa birçok bu bakımdan Musa gibiydi. Tanrı onun aracılığıyla konuştu. Büyük mucizeler gerçekleştirdi. İnsanları günaha köle olmaktan kurtardı. Musa'nın halkını kurtardığı gibi kölelikten. Peygamber olarak İsa birçok olayın gerçekleşeceğini önceden bildirdi. Bunlar arasında kendisinin çarmıha gerilerek öleceği, 3 gün sonra dirileceği, cennete döneceği ve kendisini izleyenlerin yapması gerekenleri gösterdi. Evet, kendisini izleyenlerin yapması gerekenler neydi?
Kutsal ruhun geleceği, müjdenin, bu kurtuluş müjdesinin yayılması ve Yeruşalim'deki tapınağın yıkılması da vardı. Evet, bunlar aynen İsa'nın söylediği gibi gerçekleşti. Peygamberliklerinden bazıları aynı zamanda şu anda da gerçekleşmektedir. Ve diğer hepsinin gerçekleştiğini biliyoruz. Mezmur yazarı Mesih hakkında şöyle yazmıştı. Mezmur 110, 4. ayet. Rab ant içti, kararından dönmez. Melkisedek düzeni uyarınca sonsuza dek kahinsin sen dedi. Evet, İsa bir peygamberdi. İsa bir kahindi ve İsa sonsuzluğun kralı olarak üzerimizde egemen olmak için. Evet, kahin olarak Melkisedek düzenine göre kahin olarak İsa bizim babayla aramızdaki aracı olmuştu. Melkisedek eski antlaşmada adı geçen ilk kahindi ve direkt olarak Tanrı tarafından seçilmişti. Eski antlaşmadaki bütün kahinler halk için dua ettiler ve onların günahları için kurbanlar sundular. Tanrı ile insan arasında aracı oldular. İsa yeryüzündeyken izleyicileri için ve hala bizim için dua etti ve şimdi bizim için de aynen dua etmektedir aslında. Bizim günahlarımız için sunduğu kurban, hayvan kurbanı sunmadı. Melkisedek düzenine göre kahinler hayvan kurbanları sunardı. Ve şimdiki düzende kahin İsa'mız kendini kurban olarak sundu. Evet, onun sunduğu kurban kendi hayatıydı, kendi bedeniydi. Baba ile çocukları arasında biricik oğul olarak köprü oldu ve onun aracılığıyla Tanrı'nın ailesinin bir üyesi olduk. Ve Tanrı herkesi bu ailenin üyesi olması için aslında beklemektedir. İsa hala herkes için kahinlik yapmak istemektedir. Kahinimiz İsa aracılığıyla bizi bağışlaması için Tanrı'ya direkt gidebiliriz. Onun adıyla dua ederek yaklaştığımız her seferinde, onun adıyla yaklaştığımız her seferinde kahinimiz gereksinimlerimizi babamızın önünde sunar. Eski Antlaşma peygamberliklerine göre Mesih aynı zamanda fetheden bir kraldı. Tanrı'nın ve insanlığın düşmanı olan iblisi yenecek.
O günah, hastalık, üzüntü, sıkıntı, kötülük ve hatta ölümün üzerinde fetheden kral olacaktı.
Ben bir şey
Kötülüğün güçlerini yenecek ve yeryüzünde kusursuz adalet ve barış dolu egemenliğini kuracaktı. Esenliğini sunacaktı. Bu yüzden her gittiği ortamda ne dedi, ilk sözü ne oldu? Size esenlik olsun. Çünkü onun yeryüzüne esenlik getirmek için geldiğini bilmelerini istiyordu. Dünyanın bütün sorunlarına çözüm sağlayacak yegane kişi Mesih'in kendisidir. Yeşaya 9:7 Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek, egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak, egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek. Her şeye egemen Rabbin gayreti bunu sağlayacak diyor. İsa, Kral Davut'un tahtının yasal varisiydi. Kendisini izleyenler mucizeleri ve hizmetinde Mesih'in kuracağı krallığın bütün özelliklerini onda gördüler. O zaman birçok kişi onu kral yapmak istediler o gün. Ama İsa dünyasal bir kral olmak için değil, Tanrı'nın evrensel krallığını kurmak için yeryüzüne geldi. Tanrı'nın evrensel krallığını kurmak ve Tanrı'nın sonsuz lütfunu ve esenliğini tüm insanlar üzerine vermek için geldi. Önce bizlere, kalplerimizde ve yaşamlarımızda taşımamız için krallığının standartlarını ve şartlarını verdi. Arzu'nun az önce dediği gibi ve söylediğimiz ilahide olduğu gibi o yüreklerimizin, kalplerimizin kralı ve yüreklerimize verdiği esenliktir. Şimdi bizler insanları İsa'yı hayatlarının kralı olarak yaşamlarında kabul etmeye davet etme dönemindeyiz. Ebedi krallığını gelecekte nasıl şimdiye kadar doğuşla ilgili, lütufla ilgili peygamberlikler gerçekleştiyse, onun tekrar gelişiyle ilgili olan peygamberlikler de gerçekleşecektir. Ve o zaman sonsuz krallığı, egemenliğini kuracaktır. O zaman herkes bu krallıkta Tanrı'nın, kralın ailesi olma lütfuna erişmek için hazır olsun, gelsin. Kendisini kralları olarak kabul eden herkesi günahın ve iblisin gücünden o özgür kılar. Ve günahın ve iblisin gücünden özgür kılabilecek tek kişi Mesih'in kendisidir.
İsa evrenin gerçek kralıdır. Bir gün kendisine ait olanları almak için yeryüzüne geri dönecektir. Bu kesindir. Nasıl yüzyıllar boyunca bebek olarak gelecek, lütfunu da gösterecek denilen peygamberlikler gerçekleştiyse ve krallığını kurmak için sonsuz krallığının, ebedi krallığının mutlak hakimiyetini kurmak için tekrar gelecektir ve o peygamberlikler de aynen gerçekleşecektir. Ve bunu herkes görecektir ve o sonsuza dek hüküm sürecektir. İsa'nın kim olduğunu ve sizin ne yapmanızı istediği hakkında mümkün olan her şeyi şimdi öğrenmeniz gerekmesinin sebebi budur. O krallıkta herkesin yer almasını istiyor Tanrı. İsa, Tanrı'nın insanlara sunduğu en yüce lütuftur. İsa bir din kurmak için değil. İsa, Tanrı'nın egemenliğini yeryüzüne, esenliğini yeryüzüne getirmek için geldi. Eğer bir din kurmak için gelseydi, bir handa yer yoktu ona diyoruz ya, bir samanlıkta değil, bir sarayda yeryüzüne gelirdi. O zaman bizler de bu yüce lütfun altına girelim ve herkesi bu lütfun altına gelmesi için teşvik edelim. Ve ona hayatlarımızda her yer verdiğimizde o sizi kendi yüceliğine kavuşturacak olan kişidir. O göklerden geldi bu düşmüş dünyaya. Neden? Çünkü bizleri kaldırmak, yüceliğine eriştirmek için. O indi bizi çıkarmak için. Amin. İyi ki doğdun İsa diyelim. Evet, Doğuş bayramınız tekrar tekrar kutlu olsun. Onun ışığı yüreklerinizde her zaman parlasın, esenliği hiç eksik olmasın hayatlarınızda. Amin.